Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Ukrayna'da yaptığı nokta operasyonla katil zanlısı yakalanmıştı. Necip Hablemitoğlu suikastinde yeni bir gelişme yaşandı. Katil zanlılarından bir diğeri firari emekli albay Mustafa Levent Göktaş için kırmızı bülten çıkarıldı.
Tabii bu kişi Hablemitoğlu cinayeti zanlısı olarak şu anda ülkemiz yargısına hesap veriyor.
Ankara Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Necip Hablemitoğlu, Köstebek isimli kitabında FETÖ'nün devlete nasıl sızdığını anlatmıştı. O kitap sonrası örgütün hedefi haline gelen Hablemitoğlu on sekiz Aralık iki bin ikide Ankara'da evinin önünde suikaste uğradı, yirmi yıl önce hayatını kaybetti. Düzenlenen suikast sonrası baş şüpheli Nuri Gökhan Bozkır için kırmızı bültenle arama kararı çıkarılmıştı. Katil zanlısı yakayı Ukrayna'da ele vermiş, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın nokta operasyonuyla kıskıvrak yakalanmış ve tutuklanmıştı. Nuri Gökhan Bozkır'la irtibatlı olan altı kişi ise gözaltına alınmış, bunlardan üçü ifadesi alındıktan sonra salıverilirken ikisi tutuklanmıştı. Biri ise adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. Hablemitoğlu suikastinde bir adım daha atıldı. Suikastin katil zanlılarından firari emekli albay Mustafa Levent Göktaş için kırmızı bülten çıkarıldı.